Hem Barış'ın hem Murat'ın yani böyle bir mesleğe geçişinde kendimce katkılarımın olduğunu düşünürüm. Sevgili Murat da şöyle söylüyor. Programda olan ve programa katılacak tüm üstadlara saygılarımı sunarım diyor. Yani sizlere, Uğur abiye ve katılacak diğer hem Celal Bey'e hem Nazmi Bey'e, Gazeteciler Cemiyeti Başkanı'na. Öncelikle Tele1'e verilen para cezasını ve diğer cezaları kınıyorum. Tutukluluğumun bugün 19. günü. Önce tahliye edildim. 24 saat geçmeden ev hapsi, adli kontrol ve tutuklama cezası aldım. Belki de dünyada ilk defa 2 gün içinde bunlar benim başıma geldi. Bizler işlemediğimiz bir suçtan ötürü niyet yürütülerek, yani niyet okunarak tek kişilik koğuşlarda tecrit altındayız. Çok enteresan bir süreç yaşıyoruz burada. Nasıl mı anlatayım? Kitap, kağıt, kalem bizim için olmazsa olmaz yaşam kaynağımızdır. Tekrar ediyorum. Kitap, kağıt, kalem. Kitap yalnızca 10 tane alabiliyorsun. İade yapmadan yenisini alamıyorsun. <clears throat> Dışarıdan kağıt ve kalem almak yasak. Düşünsenize, kalemini satmamış bizler kantinden kalem satın almak zorunda kalıyoruz. Kağıdı da parayla alıyoruz. İstediğiniz kadar değil, belli adetlerde. Küçük bir masam ve bir sandalyem var. Yemeği de yazmayı da okumayı da bu küçük masada yapmak zorundayım. İkincisi yasak. Barışlarla aynı koğuşa alın, alın diyoruz. O da yasak. Alınmıyoruz. Ya Barışlar dediği Barış Terkoğlu ve Barış Pehlivan. Velhasıl kısacası bizlere susun, alışın diyorlar. Bugünler de elbette geçecek. Susmayacağız, alışmayacağız. Avlumda betonu inatla delip çıkan filizin inadıyla, ki bir çiçek filizlenmiş, ki bu çok önemlidir hapis yatanlar için. Orada bir avluda bir küçük çiçeğin filizlenmesi bir yaşam kaynağıdır, bir sevinç kaynağıdır. Avlumda betonu inatla delip çıkan filizin inadıyla, inancıyla bunlara haykırıyorum. Sizin nezdinizde tüm izleyicilere susmayın, alışmayın, bizi unutmayın diyorum. Silivri'den özgürce selamlarımla Murat Ağırel, Silivri 9 Nolu Cezaevi, C blok, No 18.